Hepinize tekrar merhaba sevgili öğrencilerim. Pekiştirme çalışmalarımıza devam ediyoruz. Dersimiz Fen Bilimleri. Bu hafta hatırlıyorsanız hangi konuyu işlemiştik? Besinlerin tazeliği ve doğallığının önemini işlemiştik. Şimdi besinlerin tazeliği ve doğallığının önemini konusunu kısaca bir özetleyeceğiz. Özetledikten sonra da bir pekiştirme çalışması yapacağız. Dikkatli bir şekilde beni dinliyorsunuz. Evet. Besinlerin tazeliği ve doğallığının önemi. Biz konuyu anlatırken ne demiştik sevgili öğrencilerim? Sağlıklı bir yaşam için yediğimiz besinlerin ne olması gerekiyor? Taze ve doğal olması gerekiyordu. Taze besinler vitamin ve minerallerini kaybetmemiş besinlerdir. Tazeliğini kaybetmiş, uzun süre dışarıda beklemiş, yani çürümeye başlamış ve bozulmuş besinleri tüketmek ne oluyordu? Bizim sağlığımıza zarar veriyordu. Bu durumda ne oluyordu? <clears throat> Besin zehirlenmelerine, hatta ölümlere bile <clears throat> neden olabiliyordu. Doğal besinlerden bahsetmiştik. Doğal besinler neydi? Doğal yollarla yetiştirilmiş, ilaçlama yapılmamış, yani kimyasal ilaç kullanılmamış, doğal gübre kullanılarak yetiştirilmiş besinlerdi. Ve doğal olmayan besinler ne yapıyordu? Bizim sağlığımıza zarar veriyordu. Bu yüzden biz ne yapıyorduk sevgili öğrencilerim? Doğal olan besinleri tercih etmeliydik. Ve tüm besinlerin bir ömrünün olduğundan bahsetmiştik. İşte tüm besinlerin belirli bir ömrü vardır. Bu nedenle besinlerin tazeliğini uzun süre koruması için ne yapmamız gerekiyordu? Uygun koşullarda saklamamız gerekiyordu. Ve örnek vermiştik hatırlayın, işte süt, yoğurt, et, peynir gibi bazı gıdalar daha uzun süre saklamak için biz ne yapıyorduk? Buzdolabında ya da derin dondurucuda bu ürünlerimizi ne yapıyorduk? Saklıyorduk. Bazı besinler ise uzun süre hani saklamak için biz ne yapıyorduk? Dondurulur. Ve dondurulmuş besinlerden bahsetmiştik. Ve dondurulmuş besinlerde önemli bir şey söylemiştik. Neydi o? Dondurulmuş besinlerin donu çözüldükten sonra kısa sürede tüketmeliydik. Tekrar onu dondurucuya koymamıza gerek yoktu. Yani çözülmüş bir besini tekrar dondurucuya koyarsak o bozulurdu. Çünkü içerisinde hızlı bir şekilde mikroorganizmalar ürerdi sevgili öğrencilerim. Bundan bahsetmiştik. Ve ambalajlı besinlerden bahsetmiştik hatırlıyorsanız. İşte ne demiştik? Bazı besinler bozulmadan uzun süre saklanmak için ne yapıyordu? Paketleniyordu. Ve paketlenen besinleri almadan ve kullanmadan önce biz neye bakıyorduk? Evet, son kullanma tarihini kontrol etmemiz gerekiyordu. Son kullanma tarihi geçen besinleri almamalıyız ve kesinlikle tüketmemeliyiz demiştik. Ve ne demiştik? Bakın, bazı besinlerin bozulmadan uzun süre kalmaları için içlerine katkı maddeleri konur. Katkı maddeleri vücuda zarar vereceğinden mümkün olduğunca katkı maddesi içeren besinleri tüketmemeliyiz demiştik. Bazı besinler yine buzdolabına konulmadan hani geleneksel yöntemlerden bahsetmiştik ya, şu anda da kullanılıyor sevgili öğrencilerim. İşte kurutularak veya turşusu, konservesi yapılarak bozulmadan ne oluyordu? Uzun süre saklanabiliyordu.
Ve sağlıklı bir yaşam için en önemli şey ne demiştik? Dersimizin sonunda söylemiştik ya, aldığımız besinleri temizleyerek, yani temiz olarak tüketilmesi önemlidir. Meyve ve sebzeleri iyice yıkadıktan sonra tüketmeliyiz demiştik. Harikasınız. Peki besin satın alırken nelere dikkat etmeliydik? Hatırlayın, maddeler halinde sıralamıştık sevgili öğrencilerim. Besin satın alırken, yani alışveriş yaparken sebze ve meyvelerin çürük olup olmadığını kontrol etmeliyiz. Çürümüş veya taze olmayanları ne yapmalıyız? Almamalıyız. 2. Son kullanma tarihi geçmiş ürünleri almamalıyız. Yani ürün aldığımız zaman kesinlikle son kullanma tarihine bakmalıyız dedik. Ve satın aldığımız paketlenmiş ürünlerin üzerinde bir damga vardı. Neydi o? Türk Standartları Enstitüsü damgası olan ürünleri tercih etmeliyiz dedik. Ve dondurulmuş besinleri satın alırken hatırlayın ne demiştik? Alışverişimizin en sonunda almalıyız dedik. Çünkü çözülebileceği için alışverişimizin bitimine doğru en son dondurulmuş ürünleri satın almalıyız dedik. Ve donu çözülmüş veya paketi yırtılmış, yani ambalajı zarar görmüş besinleri biz ne yapıyorduk? Almıyorduk sevgili öğrencilerim. Ve satın aldığımız besinlerin en sonunda ne demiştik? Demin de söyledim. Paketlerinin yırtık olmamasını ne yapmalıyız? Dikkat etmeliyiz dedik. Evet, konumuzun özeti bu şekildeydi sevgili öğrencilerim. Bu haftaki bakın besinlerin tazeliği ve doğallığının önemi, yetişme koşulları, besinleri mevsiminde tüketmemiz gerektiği, işte yaz mevsimine ait sebze ve meyveler hangisi ise onları zamanında tüketmemiz gerektiği, kış mevsimine ait meyve ve sebzeler hangisi onu mevsiminde tüketmemiz gerektiğinden bahsettik. Konumuzun özeti kısaca bu şekildeydi sevgili öğrencilerim. Şimdi bir de pekiştirme çalışması yapalım ve bu haftaki konumuzu bu şekilde daha iyi anlamış olacaksınız. Evet, besinlerin tazeliği ve doğallığı ifadeleri birlikte okuyalım. Sizler kendi cevaplarınızı verin. Daha sonra ben vereceğim. Cevaplarınızı karşılaştırın sevgili öğrenciler. Ne demiş? Aşağıdaki ifadelerden doğru olan ifadelerin başına D, yanlış ifadelerin başına Y yazacağız. Hazırsanız başlayalım şimdi konuyu özetledikten sonra. <clears throat> Birinci ifadeye bakalım. İşlem görmüş besinler doğallığını kaybeder demiş. Evet, yani bir besin işlem görürse o besin ne oluyor? Doğallığını kaybediyor. O halde bu ifademiz nedir sevgili öğrencilerim? Doğru bir ifade değil. Gelelim ikinci ifadeye. Besinler güneş ışığı altında saklanmalıdır. Hayır, besinler dış etkenler, işte hava, ısı, ışık da gördüğü zaman ne oluyordu?
Doğallığını ve tazeliğini kaybediyordu, bozuluyordu. Yani besinler güneş ışığı altında saklanmalıdır demiş bakın. O halde bu ifade nedir? Evet, yanlış bir ifadedir. Üçüncü ifadeye bakalım. Son kullanma tarihi geçmiş ürünler sağlığımızı tehdit eder. Evet, son kullanma tarihi geçtiyse bir ürünün, o ürün ne yapar? Bizim sağlığımızı tehdit eder. Dolayısıyla bu ifademiz nedir? Doğru bir ifadedir. Diğerine bakalım şimdi. Tarlada ve bahçede yetiştirilen sebze ve meyveler doğaldır demiş. Konuyu anlatırken de söylemiştik sevgili öğrencilerim. Hani serada yetişen sebze ve meyveler vardı ya. Onlar doğal değildi. Tarla ve bahçede kimyasal ilaç kullanılmadan, organik gübre kullanılarak yetiştirilen sebze ve meyveler doğaldır ve sağlığımıza faydalıdır. O halde bu ifade nedir? Doğru bir ifadedir. Devam edelim. Evet. Alışveriş yaparken ürünlerin son kullanma tarihi geçmiş ise satıcıyı ne demiş? Uyarmalıyız. Yani bir markete gittik, bir ürünü aldık, baktık son kullanma tarihi geçtiyse satıcıyı uyarmalıyız. Çünkü belki bizden sonra başka biri gelecek ve o son kullanma tarihine bakmadan o ürünü satın alabilir ve zarar görebilir. Biz ona da yardımcı olmak zorundayız. O nedenle alışveriş yaparken eğer bir ürünün son kullanma tarihi geçtiyse o ürünü satan kişiyi biz ne yapmalıyız? Kesinlikle uyarmalıyız. Bu ifade de nedir? Doğru bir ifadedir. Gelelim diğerine. Ambalajlı ürünleri alırken renkli ve gösterişli ürünleri tercih etmeliyiz demiş. Hayır, bilinçli tüketici, hatırlayın, bilinçli tüketici konumuzda söylemiştik. Yani renkli ve gösterişli olması o ürünün iyi, güzel olduğu anlamına gelmez sevgili öğrencilerim. Dolayısıyla bu ifademiz nedir? Yanlış bir ifadedir. Geldik diğerine. Ne demiş? Ürünlerin üretim ve son kullanma tarihlerine dikkat etmeliyiz. Evet, bir ürünü alırken her zaman söyledik dersimizi işlerken üretim tarihi ve son kullanma tarihine bakarak bunlara dikkat etmeliyiz. Bu ifademiz nedir dolayısıyla? Doğru bir ifadedir. Ve diğerine baktık. Aldığımız ürünlerin TSE, yani neydi bu? Türk Standartları Enstitüsü belgesi olup olmadığı önemli değildir demiş. Hayır. Üzerinde Türk Standartları Enstitüsü damgasının olup olmadığı nedir? Önemlidir. O halde bu ifademiz nedir sevgili öğrencilerim? Önemli değildir dediği için yanlış bir ifadedir. Devam ediyoruz. Ambalajı yırtılmış, yıpranmış ürünleri tercih etmemeliyiz. Evet, defalarca söyledik konuyu anlatırken bir ürünün ambalajı yırtıldıysa, yıprandıysa o ürünleri biz ne yapıyoruz? Tercih etmiyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz de nedir?
Doğru bir ifadedir. Devam ediyoruz sevgili öğrencilerim. Dondurulmuş gıdalar taze sebze ve meyveler kadar faydalıdır demiş. Hayır, dondurulmuş gıda ne oluyordu? Doğallığını ve tazeliğini kaybediyordu. Bu nedenle taze meyveler kadar faydalı değildir. Ama burada ne demiş bakın? Dondurulmuş gıdalar taze sebze ve meyveler kadar faydalıdır demiş. Yani yanlış bir ifadedir. Devam ediyorum. Bayatlamış besinleri tüketmek sağlığımıza zarar verir. Bir besin bayatsa, yani taze değilse biz onu tüketirsek ne yapıyordu? Sağlığımıza zarar veriyordu. O halde bu ifademiz nedir sevgili öğrencilerim? Doğru bir ifadedir. Devam ediyorum. Bir besinin üretim koşulları önemli değildir demiş. Bir besinin üretim koşulları, hasatı, neydi bunlar konuyu anlatırken söylemiştik. Önemlidir. Yetiştirme koşulları nedir? Önemlidir. Ama burada ne demiş? Önemli değildir demiş. Dolayısıyla bu ifademiz de nedir? Yanlış bir ifadedir. Geldim diğer ifademe. Tarım ilacı kullanılmış sebze ve meyveler çok faydalıdır demiş. Sevgili öğrencilerim, konuyu anlatırken hatırlayın. Kimyasal ilaç demiştim değil mi? Zirai yani tarım ilacı. Tarım ilacı kullanılmış sebze ve meyveler çok faydalı değildir. Çünkü doğal değildir, organik değildir. Doğal gübre kullanılarak yetiştirilen sebze ve meyveler çok faydalıdır. O halde tarım ilacı kullanılmış sebze ve meyveler sağlığa çok faydalı değildir. Dolayısıyla bu ifademiz nedir? Yanlış bir ifadedir. Besinleri uygun saklama koşullarında saklamalı, taze tüketmeliyiz. Konuyu anlatırken söyledik, besinleri saklama koşullarından bahsettik. Dış etkenlerden besinleri korumalıyız dedik. Buzdolabında ya da derin dondurucuda saklamalıyız dedik. Bu şekilde saklamalıyız eğer daha sonra tüketeceksek dedik. Ve aldığımız günlük olarak tüketmemiz gereken bir besin varsa onu bekletmemeliyiz. Ne yapmalıyız? Günlük olarak kullanıp taze tüketmeliyiz dedik. Dolayısıyla bu ifade de nedir? Doğru bir ifadedir. Evet, devam ediyoruz. Son iki cümlemiz kaldı. Konuyu çok iyi anladığınızı tahmin edebiliyorum. Yine de anlamadığınız bir şey olursa bana sorun sevgili öğrenciler. Devam edelim. Satın aldığımız ürünlerin temizliğine dikkat etmeli. Meyve ve sebzeleri bol suyla yıkamalıyız. Konumuzun en sonunda bir görsel vardı. Hatırlayın oradan. Değil mi? Satın aldığımız ürünü biz ne yapıyorduk? <clears throat> Temizliğine dikkat ediyorduk ve Meyve ve aldığımız meyve ve sebzeleri pazardan ya da marketten aldığımız sebze ve meyveleri eve gelir gelmez hemen yemiyoruz. Biz onu ne yapıyoruz? Bol suyla yıkadıktan sonra, yani temizledikten sonra ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Yiyoruz. Bu şekilde tüketiyoruz. Dolayısıyla bu ifademiz de nedir? Doğru bir ifadedir. Geldim son ifademe. Dondurulmuş gıdaların buzları eridiğinde tekrar dondurup kullanabiliriz demiş. Bakın, eridiğinde diyor, yani çözüldüğünde tekrar onu dondurup kullanabiliriz. Konuyu anlatırken hatta size demiştim, çok önemli demiştim. Biz dondurulmuş bir ürünü aldık diyelim. Dondurucuya koyduk. Tekrar çıkardık, onun buzu eridi. Biz onu yemekten yani tüketmekten vazgeçtik. Tekrar dondurucuya koyduk. Bu çok yanlış bir davranıştır. Neden? Çünkü dondurulmuş gıdaların buzları eridiğinde tekrar biz onu dondurup buzdolabına işte koyarsak içerisinde ne oluyordu sevgili öğrencilerim? Mikroorganizmalar ürüyordu. Besin bayatlıyordu, tazeliğini yitiriyordu. Ve biz bu dondurulmuş gıdaların buzları eridiğinde tekrar dondurup kullanır isek eğer besin zehirlenmesine, hatta Allah korusun ölümlere bile ne olabilir? Neden olabilir. Dolayısıyla buradaki ifadede, yani dondurulmuş gıdaların buzları eridiğinde tekrar dondurup kullanabiliriz ifadesi nedir sevgili öğrencilerim? Yanlış bir ifadedir. Evet, besinlerin tazeliği ve doğallığıyla ilgili bakın ne yaptık biz? Doğru yanlış ifadeleri kullandık burada. Konuyu da özetledik sevgili öğrencilerim. Burada besinlerin tazeliği ve önemi konusundan bahsettik. Görsellerde taze besinleri ve bayatlamış, taze olmayan besinleri görüyorsunuz. Taze ve doğal ve taze besinlerin yetiştirme koşulları, nasıl tüketmemiz gerektiği ve bu ürünleri alırken nelere dikkat etmemiz gerektiğinden bu hafta bahsettik iki ders boyunca ve bu da pekiştirme çalışmamız. Ve daha sonra ne yaptık sevgili öğrencilerim bakın. Bütün derslerde konuyu özetliyorum. Dikkatle dinleyin. Daha sonra işte konumuzla ilgili bazı ifadeler vardı. Bu ifadelerden hangileri doğru, hangileri yanlış bunlara baktık sevgili öğrencilerim. Siz yine videoyu tekrar tekrar izleyin. <clears throat> Bunlar pekiştirme çalışması. Burada bir ödev vermeyeceğim size bu konuyla ilgili. Ama anlamadığınız bir şey olursa mutlaka bana sorun. Ve lütfen derslere katılın sevgili öğrencilerim. Dediğim gibi videoyu tekrar tekrar izlerseniz daha iyi anlarsınız sevgili öğrencilerim. Sağlığınıza çok dikkat ediyorsunuz. Bol bol ne yapıyorsunuz bu konuyu da işledik. Meyve sebze. Ama nasıl meyve ve sebze? Mevsiminde üretilmiş taze meyve ve sebze tüketiyorsunuz. Diğer dersimizde görüşmek üzere sevgili öğrencilerim. Kendinize çok iyi bakın.